Arkadaşlar, bugün sizlerle Obby yapıyoruz Roblox'ta. Lütfen like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hadi bir şeyini bırak artık. Bir şeyler falan diyor. Evet, şu düğmeye basalım. Ne oluyor? Bence bu saniyelidir. Eminim. Bir görelim. Saniyeliymiş. Uy, zıplayarak gidelim. Sonra acı bir şeyler var. Gidelim. Ping ping ping. Ne? Oyun bug'a sokuldu. Geri gideceğim, hayır. Şöyle bir geleyim. Bir checkpoint alıp şurada bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Böyle gidiyorsunuz. Ha, böyle oyunlar çıkıyor böyle. Testi var. Niye oynaya basıyorum? Niyeyse gitme. Hadi gidelim. Ah. Şurada biz kaç saniye durup atlayacağım. Püf, ölüyorum. Geçmek ister misin nereye? Hayır. Devam edelim hadi. Eğer şu like atmadıysanız şu ana kadar izleyip 2 saniyenizi bölüp like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Ne oluyor? Çok zor bir Obby gibi. Ama ben Obby hacker'ıyım diye zaten üstümde hacker yazıyor. Böyle deneyeceğim. Olduk. Nasıl ölüyorum? Olmuyor. Geçmek üzereyim. Yaparım. Yaptım. Şunda bug'a sokuluyor mu? Burada bir şey var. Böyle oynayacağım oyunu. Gidelim gidelim. Amacımız 500 abone ve 500 abonede yüzümü gösteriyorum. 500 bana abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Onlar da benim gibi YouTuber'sanız YouTube kanalınızı Yazın işte. Yazın ve sonra ben YouTube kanalınızı bulup abone olurum. Chat'e yazın yani. Ben bütün hep her şeyinizi okuyorum. Size bir şey soracağım. Sizce biraz oynadığım Hardcore'da mı daha iyi Minecraft'taki yoksa Backrooms mu oynayayım? Bir tanesini seçin. Ama sizin karar vermenizi istiyorum çünkü kafam karıştı benim. Nerede? Shift lock'u mu açsam? Bir geliyor da. Ha, vent'e girdik. Boncuk. Vuhi vuhi vuhi. Vi vi vi. Hadi gidelim. Hadi. Gidiyoruz şimdi merdiven. Elmas merdivene benziyor. Lav ya da lazer ama biliyorum. Ama küçük olmuş bu sefer yani. Daha uzun olurdu da mesafe bu sefer tamamen kare olurdu, o daha kolaydı. Uhladık gene. Hayır be. Buradaki parkurlar niye zor? Size bir şey soracağım. Yorumlara yazın. Şu oyunu mu oynayayım yoksa şu hobiyi mi oynayayım? Bir tane seçsin. Ben ikisinden birini oynayacağım. Ve bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem ama devamını getireceğim. Bir Luna Park'tan kaçma videomun devamını getiremiyorum. Çünkü onu bulamıyorum ve o adını da bilmediğim için hiç bulunmuyor. O yüzden yapamıyorum. Zaten çok zormuş. Bayağı bir inceledim. Bayağı bir zor. Yapamayayım ama daha zor şeyler yapmaya çalışıyorum. Denediğim bazı hobiler var, hiç yapamıyorum. Onlar bayağı bir zor. Ama bir trenle oluyor nasılsa. Şu alttaki zil tuşunu da açmayı unutmayın. Duyulur mu? Duyulur. Hadi.
Heh, olmadı neyse. Gidelim. Atla. Uf, öldüm. Neyse. Bitirmeye çalışacağım bu obiyi. Çok zor bir obi. Bence ben bu bug'la geçmeyi denerim. Şu renkli bir yer görmüştük ya. Renkli bir yer vardı. İşte orası burası bence. Değmedi ki. Nasıl değiyor? Şöyle bir yürüyüş var. Şöyle yürüyelim. Hadi yürüyeyim lan. Şöyle bir yürüyüş mü olur da biz de öyle gerçi. Şöyle de dünyadaki yani bu kadar. Heh, sonuna geçtim. Hadi. Ha, testereler çıkıyordu ya, onlar bu. Bir testere görmüştüm ben. Onlar böyle. Koltuklar oturabilir miyiz? Hayır. Burada değişik değişik mobilyalar. Şuradaki gibi. Diş. Acaba biz kimle bir şey yapacağız? Bir kişiyle bir şey yapalım yani. Bizi bir kez bir kovalayamaz mı yani? İşi gücü bizi kovalamak ve öldürmek bizi. Ama o hiçbir şey yapmadan o keyfine bakıyor. Böyle durmak da bana biraz keyfime bakmak gibi geliyor. Çok oynamayı seviyorum. Atlarımı. He. Bilmiyordum. Ben de sandım oradan atlayıp yapacağız. Niye baştan başladım? Galiba orada bir checkpoint vardı da ben alamadım. Ve fark ettiyseniz nedenim biliyorsunuz, yorumlara lazım, checkpoint'te niye böyle bir işaret var? Onu anlamadım. Biliyorsanız yorumlara yazın. Belki Roblox öyle tasarlamıştır. Hadi yapıyoruz.
Bir türlü olmuyor. Yavaş gideceğim. Hadi. Ama eğer kalırsam bir yerde videoyu devam ettireceğim. Şöyle bakayım diye. Checkpoint buradan. Beni kesti gene. Beni kesti bu. Deneyelim. Değişik değişik şeyler var. Nasıl öldüm ben? Aa, bir şey gördüm böyle. Bir yemek gibi bir şey vardı. Aa, ben de sandım bizi götürüyor böyle bir yerlere. Nasıl yapacağız? Yapacağız ki çok zor. Eğer kalırsam ve bu videoya da 100 like gelirse bunun devamını getireceğim ben. Ben YouTube'un büyük olmasını istiyorum. Çünkü amacımız 500 abone. Çünkü 500 abone de 100 oluyor. Ben de mutlu oluyorum. Eğer like atan ve abone olan varsa çok teşekkür ederim. Allah sayesinde ailem biliyor, benim ailem. YouTube'daki. Direkt seri gitsem ne olur?
Son bir tane kalmıştı. Yapıyordum onu da. Diğer şekilde içine girdim. Gerçekten yer gibi. Ama kesin kesin ama kesin burada kalacağım, eminim. Bayağı bir uzun sürecek gibi. Videomuz sona erdi. Obby'yi bitiremedim ama diğer video gelecek. Lütfen like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.